Gelinlerimin içinde kalan bir ukdesi varmış. Ben de onların hayallerini gerçekleştirdim. Hazır mısınız sürprize?
Hazırız.
Hadi gelin. Of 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 of, bu ne güzellik, bu ne güzellik. Ah! Kızlarla kuliste konuşurken sordum. Bugün tekrar evlenseniz nasıl bir gelinlik giymek isterdiniz diye. Onlar da bana tek tek böyle e, sosyal medyadan fotoğraflar gösterdiler, çizdiler, kataloglara baktık. Ben de elimden geldiği kadar onların bu hayallerini gerçekleştirmek için gelinlikleri buldum ve bugün buradalar. Maşallah çok güzelsiniz.
Vallahi çok en büyük alkış size Derya Hanım. Çok duygusallaştık. Gerçekten çok teşekkür ederiz.
Zeynep'ciğim sen gerçekten çok cool bir gelin olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Tam bir cool gibisin ama hamilesin, seni yormayalım.
<chuckles>
Sen istersen otur.
Aynen, çok teşekkür ederim.
Seni ayakta tutmayalım çok fazla.
Teşekkürler.
Peki sizin bu gelinlikler ağır mı?
Ben böyle çok mutluyum. Hayalim gerçek oldu ya, ağır bile olsa ben bununla her şeyi yapabilirim.
Vallahi. Yağnur giymelere doyamadın. Yani Yağnur kaç kez giymiş hem de.
Her şeyi yapabilirim. Sekiz kere giydim, en güzeli buydu.
Ben ilk defa giyiyorum. Çıkarmak istemiyorum.
Vallahi en güzeli buydu.
<laughs> Çok mutluyum valla.
Şöyle bir şey yapalım. Gizem hadi sen gel bir göster bize gelinliğini. Şöyle ortada bir görelim seni. Çok güzelsin.
Teşekkür ederim.
Çok güzelsin. Yağnur hadi seni de görelim.
Ay ben çok meraklıyım. Çok beğendim çünkü Derya Hanımcığım ya. Baksanıza güzel değil mi kuyruğu falan. Yunus beğendin mi?
Çok güzel annem.
Yunus ya bir düğün daha mı yapsanız?
Tekrar gelin alasım var.
Bence bir evlilik teklifini hak ettim artık.
Evet.
Şu almadığım bir evlilik teklifi olsa
Bence de.
Burada değil, burada değil.
şu anda.
Burada değil.
Bak evlilik teklifini hak ettin. Bir evlilik teklifi alalım.
Et, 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 et ve Yunus.
Yok yok burada.
Daha alanı almış Yağnur ya.
İşte ya.
Bir şekilde ederim.
Hatıra kalır.
Nedir?
Dördüncü çocuğu söz versin edeceğim.
Oo!
<laughs> Yok, onu söz veremem.
Aman annem yeter yeter.
O zaman biz bunu başka bir bahara saklayalım. <laughs> Teşekkür ederim.
Tamam.
Çok sağ olun Derya Hanımcığım. Çok çok beğendim.
Çok güzel olmuşsun.
Çok sağ olun.
Sen nasıl hissediyorsun?
Çok iyi.
Asıl gelin sensin.
Çok iyiyim. Çok heyecanlıyım.
Hayalindeki gelinlik böyle. Güzel, taşlı, beline oturmuş, sana da çok yakışmış.
Evet.
Hadi seni de şöyle bir ortada görelim.
Teşekkür ederim.
Boyunu posunu, endamını bir göster bize. Maşallah. Emre, sen beğendin mi?
Gözlerim doldu Derya Hanım şu an ya. Güzel, güzel gelinlik, güzel yakışmış.
Şimdi sizleri yerine alayım. Emre, seni de buraya. Tadımdan önce şurada böyle güzel bir dansınızı görelim. Size de prova olmuş olur. Sahne sizin.
Ama eteğime basma bak.
Çok güzel dans ettiler. Sanki prova yapmışlar daha önce. Kesin bunların düğünü çok güzel olacak, çok eğlenceli olacak.
Bekleriz.
Artık tadım vakti, tabaklar gelsin, lezzet konuşsun.
Ve artık tadım vakti. Burada çarşaf böreğiyle patates karnıyarık var. Çarşaf böreğini açarken gerçekten sizi izledim ve çok eğlendim. Ama umarım tadı da lezzetlidir. O yüzden önce börekten başlayacağım. Tadını çok merak ediyorum. Hazırlıksız yakalandım. Çok büyük lokma attım ağzıma. O kadar kuru ki. Çiğneyemedim, yutamadım. Şuna bakalım. Bunu da tahmin ettiğim gibi patatesi pişmemiş. Uf, bu bambaşka bir şey olmuş. İnanılmaz baskın bir baharat var. Buna geldiğimde, o ne güzel çıtırdadı. Tadı bakalım nasıl. Bu börek beni çok mutlu etti. Gerçekten güzel olmuş. Bu kesinlikle en lezzetli tabak benim için. Diğerlerine de puanımı veriyorum artık. Tabağa puanım. Üçüncü tabağa da puanım. Ve bu kesinlikle çok lezzetli bir tabak. Favorim, puanım bu. Her tabak birbirinden farklı. Bunlar benim puanlamamdı.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane, mutfak bahane. Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane.